Sevgili Eyüpsultanlılar, sevgili Göktürklü komşularım, bugün elbette özel bir gün. Biz bundan 102 yıl önce taçlandırılmış bir mücadelenin 102 yıl sonra aynı heyecanını yaşayan bir ulusun fertleriyiz. Çünkü biz 1919 yılında yakılmış bir ateşin 1922 yılında taçlandırıldığı ama Cumhuriyetle taçlandırıldığı, ama bağımsızlıkla taçlandırıldığı, ama sosyal bir hukuk devlet olmakla taçlandırıldığı bir uzun yürüyüşün 102. yıl dönümünü kutluyoruz. Kimin ama kimin ışığında? Bir çift mavi gözün ışığında. O günkü heyecan bugün de var. O günkü heyecan yarın da olacak. O günkü bağımsızlık iradesi dün de vardı, bugün de var, yarın da olacak. Öyleyse o zaman yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet.